Bu pişmez savda mı deyip ki hemen Çaresiz kalgen de aşk Umid var kalbem yapar Bir hikmet var diye yar azarda Bu pişmez mı deyip ki hemen Çaresiz da ishq azorda umidvarlik qalbam tilga poraman bir hikmat bor deya yor azorda mayli telba dinglar mayli divona divona nahot sevgigina gunoh bizlar gunohkor Gülünü bul bulu bul, Aylap bi gana Kimli köylü tula Kimce kanday kal İçimde tuldurup Hazret dağların cimre bari etmen yapman Yargı Atımda iki yol Kaybırın ki yo ortga qaytaymin ar -ma, armonim bilan mayli telbadinglar mayli divana Divana nahot sevgi ginoh -ah, bizlar ginohkor -ah gulni bulbulga aylab begona kimning ko'ngli to'la kimga qanday kor mayli telbadinglar